Kolay gelsin.
Dünyayı ve ülkemizi etkisi altına alan kovid on dokuz nedeniyle uygulanan kısıtlamaların bir Temmuz itibariyle kalkması hakkında Muğla Esnaf ve Sanatkarlar Odaları Birliği Başkanı Şükrü Ayyıldız ve Seydikemer Esnaf ve Sanatkarlar Odası Başkanı Harun Sağır açıklama yaptı. Harun Sağır, pandemi nedeniyle kısıtlamaların kalkmasıyla yeni bir dönemin başlayacağını belirtti.
Evet, bu üçüncü aşama gibi bir Temmuz'dan itibaren işte tüm işletmelerimiz faaliyetlerine daha önce ruhsatlarında belirtilen saatlere uymak kaydıyla, yani pandemi öncesindeki saatlere uymak kaydıyla çalışabilecekler. Bu yaklaşık bir buçuk yıldır çok zor durumda olan, özellikle kahve, kahvehane işleten esnaflarımız, kafe kafeterya işleten esnaflarımız çok zor durumdalardı. Kahvehaneler kısmen bazen açıldı ama oyunlara kapatılmıştı. Şimdi kahvehanelerimizde oyun oynatabileceğiz. E, bu, e, bu esnaflarımız açısından bizler de oldukça mutlu olduk, sevindik. E, daha önce de belirtmiştim, e, işte masaj salonlarının e, bir dönem e, açık dururken e, kahvehanelerimizin kapalı olması o esnaflarımızı ciddi manada zor durumda bırakmıştı. Artık bunlar geride kaldı. Aşılama büyük bir hızla devam ediyor. on sekiz yaşa kadar indi. Dolayısıyla bir ülkede, bir toplumda bir virüsün önüne geçilebilmesi için nüfusunun asgari yüzde altmışının aşılanması gereklidir. Şu anda o orana doğru yaklaşıyoruz. Ama bu zannedilmesin ki virüs geçmiş değil. Halen daha hasta hastalarımız var. Bizim özellikle yani köylerde bildiğimiz hasta olanlar, karantinada olanlar vatandaşlarımız var. Bu hastalık daha geçmedi. Tabii ki esnaflarımız açısından biz e, mutluyuz. Onların iş yapmalarını e, dört gözle bekliyorduk. Bunun açılmasını bekliyorduk. E, artık bir Temmuz'dan sonra e, yeni bir dönem, yeni bir süreç başlıyor. E, vatandaşlarımızdan özellikle ricamız, e, Esnaf Odası Başkanı olarak e, özellikle ricam, esnaflarımızı zor durumda bırakacak e, hal ve hareket içerisinde bulunmasınlar. E, yine de maske, mesafe, hijyen kurallarına uysunlar. Bu virüs geçmiş değil. E, dolayısıyla denetimlerde e, iş yeri sorumlu, e, içerideki olan bitenden. Haliyle esnaflarım zor durumda kalacak. Vatandaşlarımız özellikle bu konuda hassasiyet gösterirlerse çok iyi olacak. Düğünler açıldı. Özellikle müzisyen arkadaşlarımız ve e, düğünlerle ilgili organizasyon işi yapan e, Esnaflarımız da dahil olmak üzere çok zor durumdalardı. Onlar açısından da bu çok sevindirici. Ben e, bu yeni dönemin işte tüm esnaflarımıza e, bol kazançlar getirmesini diliyorum. İnşallah bu virüsü atlatarak eski gün, normal günlerimize geri döneriz. Vatandaşlarımızdan da tekraren ricam e, maske, mesafe ve hijyen kurallarına uyarak esnaflarımızı zor durumda bırakmasınlar.
Muğla Esnaf ve Sanatkarlar Odaları Birliği Başkanı Şükrü Ayyıldız da Covid on dokuz nedeniyle zor günler yaşayan esnafa sahip çıkılmasını istedi.
Hakikaten esnaf ve sanatkarımız çok zor durumdaydı. Çok zor günler geçirdi. Kahveci esnafımız, spor salonu olanlar, bunların hiçbirisi beş kuruş para kazanamadı. Ama bizim devletten istediğimiz şu var. Ben özellikle onu vurgulamak istiyorum ve e, eğer esnaf ve sanatkarımıza sahip çıkılacaksa, esnaf ve sanatkarımızın devletimizin üzerinde yük olmaması isteniyor, düşünülüyorsa şunun yapılması gerekiyor. Bir, sigortaların bu bir buçuk yıl içerisinde esnafımız sigortasını ödeyemedi, Bağkur'unu ödeyemedi, vergisini de ödeyemedi. Sigortaların, vergilerin ve e, Bağkur primlerinin ödenmeyenin tümünün kalkması taraftarıyız. Çünkü ötelemeyle hiçbir çözüm elde edilemiyor. üç ay, altı ay ötelendi, Allah razı olsun ama öteleme bize para getirmiyor. Para kazanamadığımız için ne kadar da ötelense biz bu paraları ödememiz mümkün değil. Ben çok iyi biliyorum, eşinin bileziğini satan, çok samimi söylüyorum, eşinin bileziğini satan, altınını satan, hayvan besleme, besleyen, çok affedersin, ineklerini satıp da sigortasını, bu Bağkur'unu ödeyemiyor ama evinin geçimini sağlamak için bunlarla mücadele edildi. Bu nedenle biz özellikle devletimizden, sosyal devletimizden istediğimiz bu üç şıkın mutlaka olmazsa olmazlarından bir tanesi. Sigorta, Bağkur, vergilerin ödenmeyenlerin tümünün faizinin kalkması değil, tüm borçların silinmesi, yeni bir sayfa açılması, bir Temmuz'dan itibaren bunun hayata geçmesi gerektiğine inanıyorum ve tüm esnaf ve sanatkarlarımızdan, oda başkanı arkadaşlarımdan almış olduğum bilgiler buna getiriyor. Bunun yanında kredi kefalet kooperatiflerinden alınan krediler var. Bu krediler de öteleniyor. Ötelensin ama şu anda en azından bir yıl daha ötelenmesinde kredi kefalet kooperatifinden alınan paraların da bir yıl daha ertelenmesi gerekiyor. Şimdi sezon açıldı. Ayın birinde yasaklar kalktı. Hemen para kazanamayacağız ki. Biz para kazanabilmek için en azından beş altı ay daha mücadele etmemiz lazım. Önce evimizin geçimini sağlayacağız. Ondan sonra iş yerinin geçimini sağlayacağız. Dükkanlarımız kira. Mal sahibine kira ödeyeceğiz. E, sigorta, Bağkur, prim borçları, vergi borçları birikmiş. Bunları nasıl ödeyeceğiz? Ödememiz mümkün değil ve özellikle birkaç sefer vurguladım. Bu benim sesim değil. Esnaf ve sanatkarın Şoför esnafın sesi. Onun için ben özellikle inşallah bu sezon bir Temmuz'dan itibaren tüm esnaf ve sanatkarımıza, şoför esnafımıza hayırlara vesile olmasını diliyorum. Bir an önce de şu koronavirüsün ülkemizden, dünyadan kalkmasını talep ediyorum Allah'ımızdan. İnşallah hayata geçer, gerçekleşir.